Herkese merhaba dostlar. Bugün dostlar mı? Hey. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Age of History ikide oynuyoruz. Oynayacağım. Oynamalıyım. Nazi Almanyası oynayacağım. İkinci Dünya Savaşı. Az önce yayın yaptım. Rusya oynadım. Hemen hiç enerji kaybetmeden Nazi Almanyası çekeyim. Yoksa sonra üşenip bir daha çekmiyorum. Hemen başlayalım. Şuradan teknolojiyi ayarlayayım. Ee, şuradan şeyi ayarlayayım. Tamam. Şimdi şuradan da ee, şeylerimi vereyim. Verdim, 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 verdim. Neden hemen yayın bitince yaptım? Üşeniyorum sonra çünkü bir daha yapmak istemiyor canım. O yüzden hemen yapayım dedim. Bu arada Almanya ne kadar teknoloji puanı geliyor ya. Şimdi Pol- bizim Polonya ile saldırmazlık anlaşmamız var. Avusturya ile aramız iyi. İtalya ile de müttefikiz. Ben tarihsel gideceğim. Hemen Avusturya'ya saldıracağım. <laughs> Tam bir şerefsiz değil miyim ya? Adamın benimle arasıydı be. Şunu şöyle yapalım. Asker, asker, asker. Büyük Almanya'yı kuracağım. İnşallah ban yemem tabii bu videodan. Yo ya kapağı kapağı bilmiyorum. Hitler'i koyamam. Yok, Hitler'i koyarım. Nazi bayrağı koyamam ama. Ya da direkt Nazi Almanyası haritası da koyabilirim. Şimdi şuradan hemen saldıralım. Hiç beklemeden. Hemen Avusturya'ya savaş ilan ettim. Evet. Adamın ben arasıydı lan. Yazık lan. Üzüldüm. Emotional damage. Tam söylemiş olam olmayabilirim. Boş ver be. Ben niye böyle kasıyorum kendimi? Konuş işte normal. Kanal senin. Kanalın tapusu benim. Bu arada o onu böyle aa onu öyle yapmayacaktım. Bekle. Gel geri gel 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 gel. Şimdi gel şöyle. Birazını buraya mı göndersem, buraya mı gö buraya göndereyim. O bekleteyim orada. Gel gel, tamam. Sen şöyle. O da oraya gelsin. Şimdi Viyana'yı kuşattım. Tam kuşatmadım ama olsun. Şöyle de Viyana'ya girelim artık. Ve ilk hedefimizi almış oldum. Tamam, Avusturya'ya yaptım. Bu arada bu birinci bölüm. Ben niye bu kadar hızlı halletmeye çalışıyorum hiç bilmiyorum. Mesela Çekoslovakya'ya saldıracağım. Şimdi şuradan şuradan. Bu arada İtalya ile aram nasıl benim? İyi, çok kötü kötü değilmiş. Oo, seninle aramız baya kötü ya. Zaten Polonya saldıracağım sana, boş ver. Hemen asimilasyon asimilasyon.
Almanya'nın ekonomisinin iyi olması çok iyi ya. Hızlı hızlı hallet. Az önce Rusya ile oynuyoruz abi. Almanya şu anda daha çok para basabiliyor Rusya'dan. Modern dünyadaki. Niye öyle anlayamadım. Ya gerçekçi yapacaksan o kadar da gerçekçi değil bu oyun zaten. Hani niye kasıyorsun o kadar? Onu anlamadım. Abi şey basamıyoruz ya az önce. Bir Hearts of Iron dört oynamak istiyorum ama ona da üşeniyorum ya. Üşenmiyorum aslında, pahalı biraz. Pahalı dediğimde on dört liraydı <laughs> galiba en son baktığımda. Bilmiyorum, pahalanmış olabilir. Hemen Çekoslovakya'ya saldıralım. Çek Cumhuriyeti ile Slovakya sonra ayrıldı ya. Ben hala Çekoslovakya diyorum. Niye bilmiyorum. Bir ağız alışkanlığı olmuş. Sürekli Çekoslovakya diyorum ya. Şuradan basalım. Ya oğlum paraya tüküreceğim. Aa bitiyor bitiyor ya para dakikada bir. Ha tamam, artık saldırabiliriz. Oğlum benim niye saldırının merkezim benimle ilişkisi çok iyi ya? Niye böyle oldu bu? Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Şöyle. Bu arada Fransız bana saldırırsa şu anda çok kötü durumda düşerim. Şurada Hitler var. Sansür. Nazi bayrağı ya da Hitler, bilmiyorum. Birinize sansür atabilirim her an. Sansürlemeyeceğim ama inşallah topluluk kuralı yemez diyeceğim de oğlum. Allah aşkına lan. Küçücük kanalım neyini yiyecek topluluk kuralı Allah aşkına. Bir de Naziler neyi topluluk kuralı yiyebilir ki? Aga ben burada oyun oynuyorum yani. Adamların işkencelerini mi gösteriyorum? Bir şey mi yapıyorum? Normal oyun oynuyorum işte. Yani. Ya aa şu mouse yayında da öyle yapıyor. Basmıyor aga. Ee, hı, tamam şimdi devam edelim. Buradan sonra Polonya'yı alayım. Aa, aa, aa çok kötü oldu. Niye öyle oldu? O niye öyle oldu? O neden öyle oldu? Olmuştur. Olduğunu sanmaktadır. Şunları şöyle al. Sen şöyle gel. Şu on beş bini getir şuraya. Heh, tamam. Hı, tamam devam edelim. Aa, aa Allah belamı vermesin. Oha şerefsiz nerelere kaçtı? İt. Hayvan. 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 Şuraya azıcık şey gönder. Şöyle şuraya saldır. Şuraya da saldır. Ya oğlum. Ah. Sinir oluyorum. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun sen? Dur, Viyana burada. Resim Akademisi'ndeki o öğretmeni alabilir miyiz? Neredesiniz? Sayın beyefendi. Şöyle de gel. Hop, tamam.
Çekoslovakya'yı da alalım kendimize. Evet. Aa, tam Polonya'ya saldıracağım diyecektim. Polonya bana saldırdı lan. Niye öyle oldu? <laughs> Hayır, Berlin'e giremezsin. Berlin'e giremezsin. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Berlin'e girersin çünkü asker basamam. Bu oyunda öyle. Başkente girince asker basamıyorsun. Gerçek hayatta direkt düşüyorsun. O ayrı mesele. Oğlum niye böyle çok zamansız oldu ya? Ben daha askerlerimi yerleştiremedim ki. Bekle. Üst kısma gelsen şöyle. Çünkü oradan ilerleyecek illaki. Şunu şöyle gel. Ortadan bunu böyle göm. Hep şunu böyle bunu böyle diyorum ya. Bilmiyorum, alışkanlık oldu. Strateji oynar, oyun oynarken böyle diyorum sürekli. Hazine boş. Bittik. Bittik biz. Aa, fazladan bir tur atlattım. Oğlum ben niye hatalar yapıp duruyorum? Lan hata yapmaktan içim dışıma çıktı. Yeter. Tamam, biraz şöyle gitsin. Şurada asker var. Yok, şu koridor olsun. Ya, ay yanlış yaptım. Şurada basacaktım. Oğlum ben niye bugün hata yapıp duruyorum? Hop. Ulan Polonya, yaktın beni Polonya be. Adam beni resmen yaktı ya. Başladığımız gibi yok olacağız gibi geliyor ama yok ya, aldık ya. Tabii bu sefer asla Stalin'le bölüşemeyeceğim Polonya'yı. Oğlum yüz altı yüz kırk kişiyle de ne ümit umuyorsam ben de. Şuradan bir dakika. Hareket. Bro sen bir gelsene be. Tamam, sen şuraya gel. Çok güzel. Şuradan bölmüşüz adamın kuvvetlerini, şöyle saldır. Şuraya saldır. Sen şöyle şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Şuraya şunu alalım. Tamam. Kazanacağız ya. Ne bileyim. Öyle bir his var içimde ama hiç kazanmayacağımla alakalı da bir his var. Buradan iyi ilerledik. Şöyle şuraya destek getir biraz da. Tamam. Ya oğlum şu şehirdekiler siz kimsiniz lan? Siz ne ayaksınız oğlum, beni tutup duruyorsunuz lan? Aa yeter be. Abi adam yarım saat tutuyor. Kimse giremedi şuraya ya. Siz nasıl birliksiniz ya? Gel şöyle şuraya biraz getir asker. Şuraya biraz destek ver. Buraya al. Şunu şuraya al. Şöyle gel. Şuradan Varşova'ya gir. Şunu şöyle getir. Yeter artık, bit lan Polonya, ama iyi savaştım biliyor musun? Kendimi öveyim biraz. Bu egoist bir insan değilim ama kendimi övmeyi severim. Nasıl saçma bir cümle oldu bu da. Boş ver. Heh, oh be. Sonunda ya.
Tamam, iyi oldu. Ama şu şurayı bir alalım biz. Yoksa bu it yine asker basacak. Ben şuradan çok güzel sıkıştırdım onları şu anda. Sen gel şöyle. Şuradan sana da savaş ilan edeceğim. Çünkü sen de bunun adamısın. Pis Polonya'nın adamı. Şunu şöyle getir. Oraya zaten saldıran var. Şunu şöyle al. Şöyle. Şöyle, şunu bölmem lazım. Hmm, gel şöyle. Gel şöyle. Tamam, şu anda oldu. Aa, oğlum bıktım lan bu Polonya'dan. Aa. İt. Ya oğlum şurada kaç asker tutuyorsun sen ya? Şurada bir yerde bir... Şurada yenildim değil mi ben az önce? Evet. Gir şuraya üç bin. Yok, toplam beş küsür oluyor, evet. Şu Polonya'yı alayım, bitireceğim videoyu. Yine kısa ve üşengeç bir yayın ve kısa ve üşengeç bir... Aslında çok kısa olmadı yayın. Yarım saat yaptım lan. Çok mu kısa? Video daha uzun sürmüş olabilir. Şu anda hiç kontrol etmedim. Hiç hem de. Ee, O B S daha iyiymiş lan GeForce Shadow Play'den. Bunu fark ettim. GeForce çünkü bütün gücü ekran kartına veriyor. Bir de oyun açılmıyor doğru düzgün. Abi adam resmen kuru yenileceğini biliyor ya. Adamın yerini değiştirip duruyor. Yeter. Şuradaki askeri unuttum değil mi ben? Tam dedim. <laughs> Yeter. Hitler üzgün. Hitler mutsuz. Hitler zaten hep üzgündü. Şuradan devam et. Artık yeter. Bit. Bit ulan bit. Yok, hayvan olan bit değil. Hani savaş bit manasında. Ay, iğrenç bir espri yaptım ya. Aman. Şöyle gel. Ay, şurayı unuttum yine. <laughs> Saldır şuraya. Yeter. Bana kim savaş ilan etti yine lan? Abi Allah aşkına bırakın peşimi. Aa, paket attı, dur. Heh, tamam, kurtulduk. Sovyetler saldırdıysa bu arada çok kötü olacak. Yok şey, tamam. Polonya'nın vasalı, okey. Mesela savaş ilan edildi yüz yıl oldu. Senin daha yeni mi aklına geliyor lan? Ah, bitti sonunda. Daha bitmedi. Bir iki toprak kaldı. Neyse. Yeter oğlum, bırak lan peşimi. Aa, hayvan herif ya. Yine iyi. Tam hiç koşul konuşlanmadan, koşul ne lan? Konuşlanmadan, askerlerimi doğru düzgün konuşlandırmadan kazanabildik yine savaşı. Oh. İyi toparladım. Çok iyi toparladım. Buradan dönmez sanıyordum. Döndü. Sen versene hepsini bana be. Ah be, Danzig kalıyor. Yo, kalmıyormuş. Tamam, aldım. Bakayım. Evet, alabiliyorum. Tamam.
Evet. Şu anda Hitler mutlu. Hatta ben bir Fransa mı <laughs> alsam? Yok yok tamam o kadar. E, Fransa ikinci bölümü alacağım artık. Şöyle bir oyunu kaydedeyim ben. Ardından ise bir asimile yapayım. Evet, yine yüz yıl sürecek. Abi yayında Kazakistan'a bir asimile yapıyoruz. Asimile bitmiyor lan. dört dakika sürdü resmen. Oğlum adamın nasıl bir toprağı varsa artık. Tamam şuradan. Bas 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 bas. Bu arada Fransa ilişkilerini kötüleşti. Bir dakika. Fransa bana dalmadan ben şuraya asker götüreyim. Yoksa ikinci bölüm diye bir şey olmayacak galiba. Şöyle. Ya da ben sonra tekrar yeni bir şey açar. Oradan yine toplar. Üşeniyorum biliyor musun ya? O yüzden sınır asker çekeceğim. Ya yüz yılda gelen. Ha, gel gel. Artık dinlene dinlene mi geliyorsun? Dinlene dinlene gelse de daha hızlı gelir lan. Bu ne ya? Herkes birbirine girdi. Dur karıştırıyorum kim gidiyor kim gitmiyor diye şu anda. Şimdi şuraya da biraz gitsin. Şöyle gel. Şuraya gel. Şunu al. Şöyle. Ve son olarak şöyle. Şuradan ben o sırada asimileleri yapmaya devam edeyim. <laughs> Ya yeter yeter. İliğimi sömürdünüz ya yeter. Dan dur, Finlandiya savaşı. Hayır Finlandiya dur. Stop. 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 Oh. Stop da o ayrı mesela ama. Stop dedim, boş ver. Stop stop. Cahil ya. Cahillikten değil. <laughs> Birden ağzımdan kaçtı. Bir kere birini görmüştüm. Kom diyordu polise ya. Oğlum hiç mi bilmezsin ya? Onu bil ya. Allah aşkına bir onu bil be abi be. Diyebilirsiniz ama bilmiyor işte, ne yapacağım. Bu kadar asker de ben Fransa'yı alamam diyeceğim de zaten ikinci bölümü. Artık onu ikinci bölümü izleyenler görecek. Hemen çekmeyeceğim <laughs> ikinci bölümü. Üşeniyorum çünkü. Ya da hemen çeksem mi ya? Bir daha çünkü yüz bir daha göremez göremeyebilirsiniz ikinci bölümü. Hemen çekmezsem. Oğlum ben size asimile yapmadım mı ya? <laughs> Yeter, sıkıldım, bit artık. Ya bu oyunun en kötü tarafı asimile yapmak ya. Age of Iron dörtte yok öyle bir şey. Heh tamam. Sen bu arada burada ne ayrı duruyorsun lan? O zaman arkadaşlar şu da gitsin. Biz de veda edelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyecektim. Fransa saldırdı. Tamam, siz bir abone olup like atmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. İyi günler dilerim.